Arkadaşlar merhabalar. Bu YouTube kanalında her gün istisnasız bir video paylaşıyoruz. Eğer siz de beğenirseniz, memnun olursanız kanala abone olabilirsiniz. Bir de like atarsanız çok güzel olur. Bir de her gün saat 19'da kick.com Felatunbey kanalında yayına giriyoruz. Oraya da gelirseniz memnun olurum. Diyelim ve videomuza geçelim.
Mor olmalık. Mor açık mı bakayım?
Tavşan abi.
Efendim güzelim.
Bana yaklaşma bir daha, tamam mı abi?
<laughs> Tamam.
Bir moru bana verseniz de şu mor ışın kılıcının tadını çıkartsam.
<laughs>
Aşık düşüyor. Kim aşık?
Ofli, ben seni banlamadım abicim. Ben seni niye banlayayım ben seni?
Ah be.
Ben hiçbir şey yapmadım da yani.
Hazır verin.
Benim bana açmışsın diyor. Ben seni niye banlayayım oğlum ben?
Taylan hazır ver. Bu arada klip oluşturdum ben orayı.
Tamam, süpersin.
Hayran hazır ver. Başlat.
Eyvallah.
Abi ışın kılıcım nasıl?
Yayını da kapatalım da ne olur ne olmaz.
Yo aç, alışıksın ya zaten.
Abi güzelim. Kusura bakma.
Dost olmuyor.
Haydi bismillah.
Açmaya aç, boş ver.
<laughs>
Ya abi 3 ne Allah aşkına ya.
Messi'nin 36 numara
Ya harbi yeter artık.
Allah'ım niyet ettim bir
ayakkabısının bağını açmışsın
Yemin ederim yumruklayacağım.
gelmesine.
ya, bu ne ya?
10, 10 ve 6 ile uğraşıyorum.
Al sana bir.
Ben böyle oyunu altını
Sürekli en sona niye ben kalıyorum ya?
<laughs> Direkt de şarkı açıyor ya.
Bu sefer de 14'e kaldık.
Oğlum önceki tur 2 gelmişti. Öyle bir dondu ki.
Çekirge.
Canım çektir gel.
Çekirge. O ikinci var, güvercin var. Rastgeleden de bir casus gelmiştir.
Yeter.
Buradan da bir profesyonel.
Bıdı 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 bıdı.
Müthiş.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar rastgele mi basayım, astral mi alayım yoksa başka bir şey mi alayım?
Rastgele. Rastgele.
Katil al ya.
Rastgele.
Ya ben hepiniz rastgele basın, ben de şerifimi alayım ya.
Rastgele.
Al işte, Allah kahretsin senin gibi şeyin.
15 gelmiş.
Bana bir şerif gelsin abi.
Bana da 17 gelmiş. Semih ne yapacağız?
Bu sefer vuracağım sana.
Hayır, o banlanmak olmuyor işte Ofli. Sen dün kanalı takibi bırakıp tekrar takip ettin ya. Ondan dolayı yeni takip edenlerin de bekleme süresi bir gün olarak ayarlıymış o dönemde. Dün yani daha doğrusu. Ondan dolayı sohbet etme yasaklandı yazıyordu. Ondan dolayıdır o. Seni banlasam sen izleyemezsin bile muhtemelen. Bilmiyorum da yani. Niye banlayayım oğlum ben seni?
Vuramıyorum abi.
Ben de ya.
Aa, X Kral TR gelmiş. Karambole girme ha.
<laughs> XKTR geri gel kardeşim, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel XKTR. Geri gel hadi. Okçular. Okçular ilk önce suraları.
Oo Felahattin abi. Ne
Selamünaleyküm.
Felahattin abi ne diyorsun?
diyorsun ya?
İyidir. Rizelim. Rizeli.
Efendim abi.
Görevin öldürmeli bir görev mi?
Nasıl yani?
Yani öldürebiliyor musun? Aa, bak katil geldi bak.
Ha. Evet, öldürebilirim.
Katil hoş geldin Hamza.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ha, burada burada.
Evet, bir dakika.
Abi gel buraya gel, gel buraya gel.
Burada kill alınacak net.
Kaç. Kaç benden.
Güvercin.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi benden kaç. Benden kaç. Benden kaç.
Arif öksürüp böyle yanımıza <laughs> yapıyor.
Söyle.
Yüksek ihtimal güvercin, haberiniz olsun.
Evet.
Sen de güvercin olabilirsin bu arada.
Kaçar mısın abi? Kaçar mısın?
Bak herkesi tükürdün, herkesi, sonra şimdi kaçıyorsun.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır oğlum güvercin.
Onun tükürmenin süresi yok mu? Ben nasıl hızlıca hepinizi tükürebilirim?
Hayır işte hepimiz orada 10, 15 saniye bekledik, 20 saniye bekledik. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bence sen güvercinsin.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Lık mısın?
Güvercinler diye bastım. İki kişi de ölmüş. Bu kadar. Nerede öldüklerini bilmiyorum.
Bunlar ne var öldü, bunlar ne var öldü.
Sesim geliyor mu? Bir şey söyleyebilir miyim?
Geliyor.
Bir
Hayır.
Rizeli dur, ben seni korudum.
dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika söyleyeyim, ben mevzuyu anladım. Birisi vardı, ben kanunsuzum dedim. Keseceğim Rizeli'yi. Ben de görevimi yerine getirdim. Gerçek kanunsuz ben olduğum için onu kestim. Şeytan çıktım ben.
Ha, evet şeytan çıktı.
Peki niye oyun başında yanımıza gelip <laughs> falan yaptın?
Öksürük tuttum.
<laughs>
Aynen.
He,
<laughs>
Dedim yani öksürük tuttum.
Çok iyiymiş ya.
anladım.
<laughs>
Tamam geç benim geç benim. Ya da şey mi? Felatun abiye saldım ya.
Olabilir.
İçimden
Ben verdim.
O çok iyi. Ha, yok.
gelene verdim ben ya.
Ben
Şekil değiştirelim.
Rizeli bak seni vuracaktı. Şu pembeli seni
verdim oy.
Biz zaten bir 10-15 kişi, o bir 6 kişi alttaydık zaten.
vuracaktı. Ben kanunsuzum Arif abi vurayım mı falan dedi, tamam mı? Ben de gerçek kanunsuz olduğum için onu vurdum.
Orta alttaydık.
Hayatını kurtardım yani.
<laughs>
Dur bakalım kanunsuz olarak bir daha kill alabileceğim mi?
Ben AFK'yim.
Emir! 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 Gerçi AFK yok çocuk.
Abi ne diyorsun ya?
Felattin abi ne değilsin? Şey Rizeli.
Efendim
Vuran biri olsan şu Dudiman'ı vur bakayım. Ah!
abi bilmiyorum.
Ah!
Diyorum.
Dark Swan'ı gördün mü?
Ne oldu ben bilmiyorum. Hayır abi içeri girdim.
Oğlum Dark Swan burada göründü. Bir anda göründü.
Evet abi.
Nasıl oldu o muhabbet?
Kasmaktan hep görünmez olabilir mi?
Görünmezden şüpheleniyorum ben de. İçeri şimdi girip bakacağız. Yo.
Acaba burada biri var mı? Şey yok.
Oğlum. Gel bakayım aşağı doğru gel. Aşağı doğru gel. Gelin.
Ben cenaze şeyim lan. Cenaze levazımat bilmem ne.
Tamam gel şimdi sen de biz katil bulacağız. Ceset bulacağız burada gel.
Aa ben birilerine bakayım. Malak mı yoksa değil. Hayır ya şarjım.
Bir dakika Semih buradan Aha. Ne oldu şimdi?
Aa,
Ne oldu arkadaşlar?
Ünlü öldü, ünlü öldü, ünlü öldü, ünlü öldü.
Ne olduğunu söyleyin. Ya bağırma oğlum ya.
Atladım.
Biri bana bombayı verdi, sonra ben rastgele bir tuşa basıp birine verdim de bilmiyorum. Bomba sende 9 saniyen var yazıyordu. Ben de çıktım direkt birine verdim.
Böyle duruyorsunuz sonra güvercin var diyorsunuz ama bir ayrılın lütfen.
Dark Swan sana bir şey diyeceğim.
Ne oluyor burada? Kurtar.
Ünlü öldü mü ölmedi mi?
Efendim.
Ünlü öldü mü ölmedi mi Dark Swan?
Lan nereye kaçıyorsun?
Ben bunu niye burada söyleyeyim? Bomba olabilir şu an birimizde.
Ya Dark Swan. <laughs> Dark Swan çok belli ettin ya. Tamam gel. Bombacı mı sonu söyle bari. Ah! Allah kahretmesin ya.
Abi.
Sen de mi buradasın Ercan?
Bari biri şunu kessin ya. Buradayım abi.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Sen görebiliyor musun ünlünün öpülmediğini?
Aa.
Çok kişi patlamış bu arada. Maç bitecek.
Evet. Artık konuşalım.
O yüzden Arifcan'ı asmamız lazım.
Oğlum beni niye asıyorsun?
Sen değil misin bombacı?
Hayır.
Efendim Duduman.
Bak bana bombayı veren kişi ya Düdüman de.
Hayır. <clears throat> Ben gördüm onu
Hayır bu arada Rizeli benim yanımda patladı ya. Tam olarak yanımda patlamadı da. Ben
Rizeli senin yanında patlamadı, benim yanımda patladı bu arada.
her yerde. Bir dakika.
senin yanında mı patladı? Benim yanımda kim patladı ya?
Ben yukarıya çıktım, berberin orada ölüsü şu an Rizeli.
Tamam işte ben de o şeydeydim. Yok lan ben orada değildim tamam.
Ya Semih ne anlatıyorsun Semih?
Farklı bir yer. Tamam oğlum ben başkan ofisindeydim işte. Başkan ofisinde sağlıkta görev yapıyordum. O yüzden Dudiman.
Ya nasıl geçelim? Düdüman yenileceğiz.
Abi Düdiman Düdiman. Düdiman bombacı.
Bana verdim.
Kesinlikle Düdiman bombacı bu arada. Düdiman'a vermemiz.
Olabilir.
Abi çünkü sen bana bombayı verdin. Ben başkan ofisinde görev yapıyorken.
Oğlum nasıl ben bomba vereyim? Sizden uzaktaydım ben.
Hayır hayır Düdiman diyorum. Sen ne alaka ya?
Ha.
Baba.
Lan pro içeride. Yeter ya.
Al işte.
Dark Swan.
Selamünaleyküm.
Dark Swan.
Düdiman da değilmiş ki. Abi Arifcan'mış.
Efendim.
Assaymışız asalım dediğimde.
Dua et AFK'ydım. Yoksa bir tur bayağı bir şarkı dinletecektim sana.
Ama ne, bak ne güzel yalan buldum bak.
Aa Mortis'teymiş.
Orada çok tuhaf bir bug oldu.
Allah Allah.
Ben senin yiyip yemediğime de emin olamadım bir süre. Cidden böyle beni bir yerlere ışınladı.
<laughs> Ya ben AFK'ydım tamam mı? Şey yaptım direkt kapattım sesi bıraktım AFK. Baktım yemişsin. O arada yetişemedim zaten.
Bu arada Dark Swan
Ben bekledim seni AFK'yken.
sen gözümüzün önünde bir anda canlandın böyle bir şey oldu.
Efendim?
Ben zannettim ki hatta şey falansın, görünmezsin falan zannettim hatta.
Yok yok, canlanmak değil.
Teleport oluyor ya bazen.
O şey ışınlanmak bende de bug'a
Baktım herkes sol üstte.
Hazır ver.
giriyor. O şu
İnternetten kaynak.
Herkes sol üstte
yüzden birini yuttuğum zaman bende
İnternetten dolayı sanırım.
Geldi başkan.
donuyor oyun.
Hazır ver geldi başkan.
Bombayı attım kime tutarsa.
Ha.
Bombayı kim verdi bana bu arada?
Geldi başkan. Kabul et bakayım, geldi başkan.
Geldi başkan.
Oğlum ben adam kesiyordum.
Poliste herkes vardı, ben
Geldi başkan.
Geldi başkan hadi.
Ah bir Rizeli. Rizeli bak nasıl
4, 3,
Geldi başkan AFK galiba.
blokladım Rizeli ama.
2, tamam.
Heh verdi.
Abi bu sefer de 10'la onun bak onun
Başla.
Ben
altında alıyorum hep. Çıldıracağım ya.
Kesin bana da 14 verecek bu sefer ha.
Ya abi 13 ne Allah aşkına ya.
Az önce 13'tüm.
Gerçekten 13 geldi.
Bir
Allah 13'üm.
Aa iyi iyi.
Allah belasını versin 13'üm.
Güzel güzel.
13 benim oğlum.
Güzel güzel güzel.
Yumruklayacağım. Aa, 13 benim abi. Yalan söyleme.
13 benim, yalan söyle.
Abi bak bugün hiç birli bak altının üstüne çıkamadım.
Hayır miras.
Çok ciddiyim. 10, 11, 13.
İnancını yitirme. Şahin alabilirsin 13'te.
Bu güzel, bu güzel.
Abi sakin ol abi.
Benim numaram güzel.
Emir abi sakin ol.
Tamam Emir, hakikaten niye bu kadar
Yok sakin
İnancını
sinirlendin ya?
olamıyorum.
yitirme.
Sakin.
Yok abi ya 4 eldir vermiyor ya.
<laughs> Tamam oğlum, olabilir.
Aptal oyun ya. Oran tepeceğim az kaldı.
Oo görünmezlik sıkıntı.
Ya saçma bir şekilde kafanı sallıyor.
Oha.
Görünmezlik, seri katil, <laughs> roller casus.
Abo.
Abo.
Bana rol kalmadı.
Abi güvercin deme. Yapma.
Ya Allah için 13'ten ne alabilirim?
Bak ondan pelikan aldı adam,
Adam
Ondan
gördün mü?
ondan pelikan aldı ya.
pelikan nasıl gelebiliyor ya?
Adam ondan pelikan
Ya bak ben olsam
Emir, Emir abi şarkıyı
aldı.
ben de
açsana.
bekle de açacağım. Bir 13'e gelsin kendiminkini seçeyim.
Bence 10 Emir'dir.
Dedektif intikamcı.
Büyük oyunu çözüyorum.
Yok abi 10 değilim de. Ünlü var, dedektif var, intikamcı var. Bastım.
Direktif, direktif, direktif.
Anan.
İntikamcı alsaydın keşke.
<laughs> Emir nasıl kudurdu? Güzel ya, astral nispeten diyelim. Gel gel güzelim, uçalım bulutlara.
Oo Felahattin abi ne diyorsun ya?
Abi. Ne diyorsun ha Rizeli? Rizeli.
Efendim abi.
Rizeli senin görevin ne?
Bakayım abi. Şimdi FBI'de var.
Beyler bir şey diyeceğim. Bak bu siz üçünüze söylüyorum bakın ben Kanadalıyım.
AFB'de var.
Yalan. Kanadalı benim, as abi şunu.
Asalım abi hemen hemen hemen.
Nereye kayboldu? Aa, buradaymış.
Abi ben
Abi
Darksan astral mi?
bilmiyorum abi oyun başından beri burada AFK.
Astral mi o zaman?
Lan bari yalan söyleme.
Niye sana katil olduğunu söylüyorum?
Dodo var, Dodo var. Asmayın.
Evet eşleştirme yaptım abi.
Ya Dodo olabilir ya. Kemiği getirin kesek.
Oğlum lan bak.
Bu arada Duduman doğru söylüyor.
Tamam. Da bak.
Abi
Evet abi şey yaptım.
Sen çeşmenin oradaydın.
Sudaki çöpleri 4 tane çöp var ya temizleme görevi.
bu arada asmayın, Dodo olabilir.
Onu yaptım.
Dodo olabilir abi, asmayın.
Daha demin yaptın değil mi? Çöpler neye benziyor?
Ben geçmedim.
Tamam geçelim ya.
Aynı görevi yaptım.
Ya kanka bunun için kimse asılmaz şimdi yani.
Katilse de yaşasın belki Düdüman'ı öldürür.
Çöp neye benziyor?
Abi
Ya yalan bari söyleme ya.
Dumanı öldürebilirsin.
Duman bari yalan söyleme kanka.
Yeni geldim. Kime oy veriyoruz?
Hangi çöpünü attın?
Geç verin.
Geç hiç kimseye vermiyoruz, geç ver.
Geldi başkan.
Olsun ya.
Senin yaşın kaç abicim?
Bana ver,
Abi çöp temizleme görevi ya.
Bak sana güvendim.
Senin yaşın kaç geldi başkan?
Ya.
Peşmeyin oraya gelsene bana.
Bir dakika lan bir dakika. Geldi başkan, yaşın kaç abicim senin?
Ne? 11.
Ha tamam. Çok tatlı geliyor da sesin, o yüzden bir sorayım dedim.
Rizeli Pelikan, Rizeli Pelikan.
Rizeli kesin pelikan. Rizeli ne diyorsun?
Rizeli beni yedi bu arada az önce.
Abi bu arada
Ben pro.
Bu nesin sen?
<laughs> Ben de hainim.
Oo ne diyorsunuz?
Aa, ne diyorsun? Rizeli sen pelikansın değil mi?
Ne diyorsun? Pelikansın değil mi? De.
Kalabalık oldu ya.
Kalabalık güzeldir.
1 2 3.
Doğayı sev, doğayı koru.
Güzelmiş. Güzel rol.
Merhaba.
Sessiz ol.
Bir şey diyeceğim. Belki gelsenize bir. Ben Kanadalıyım.
Geleyim.
Tamam.
Ben ikinize rolümü ispatlayabilir miyim izninizle? Gelin be.
Gel. Mühendis sen asarız seni bu arada, ciddiyim.
Oo,
Bak hızlı hız.
Az, Az, Az,
Ne? Ne? Hızlıca çıktım.
Sakin ol İkla. Sakin ol. Sadece izleyeceğiz, konuşacağız, tamam mı?
Arkadaşlar bunu ben söylemek zorundayım. Ben ana bölge, yani şu ışıkların olduğu yer var ya.
Biz zaten Berber dedik.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Kanadalıydı arkadaşlar.
Yalan, Kanadalıydı.
Kanadalıydı, asabiliriz. Kanadalıydı.
Ben konuşmamı bitireyim lütfen. Ben normal geçiyorum. Emir'i o şey yani içkicinin orada oraya girerken gördüm ve o kili gördüm.
Meyhane.
<laughs> Aynen kardeşim.
Abi bir dakika, kim ses verdi demin?
Bekle ben kendimi savunayım dostum. Kimdi? Dark Swan'ı da öldürmüşler. Dark Swan mühendisi bu arada.
Bir saniye daha
Abi ben
Funiz'de Kanadalıydı. Magdiyet'e vurdu. Reporttan direkt.
Magdiyet'e.
Teşekkürler.
Direkt atalım ya.
İyi forumlar.
Herkesin içinde Kanadalı olduğunu söyledi bu adam.
Magdiyet'e.
Çok büyük hata yaparsınız.
Kimi verecek?
Ya Hamza şimdi şöyle bir durum var.
DYT mi?
Ercan bize sabahtan beri diyor ben Kanadalıyım diye. Ve yani kili gördüm diyorsun. Profesyonel de değil bu. Yani sen kesin sen öldürdün ondan dolayı.
O zaman verdik.
Peki yanında kim vardı başka Makdeyet'e? Yanında kim vardı başka?
Şeyimiz yok.
Emir vardı ya. Ya haksız yere öldürüyorsun.
<laughs> Çocuğa üzüldüm ya.
Bak güldü. Bak adam güldü,
Ya beni şey yapmayın.
Çocuk niye o kadar karşı çıktı lan? Allah değil miydi acaba? Bence odur ama ya. Oydu oydu ya oydu. Net oydu be. Kandırmaya çalışıyor bizi.
Ne haber Mortis?
Mortis sen katilsin. Mortis sen katilsin. Mortis sen. Mortis katil. Mortis katil.
Alaka abi. Tövbe.
Mortis. Az önce sen buraya geldin. Buradan böyle baktın. Niye geri gittin?
Abi.
Niye geri gittin görev yapmadan?
Görev yok abi burada görev.
Görev yoksa niye giriyorsun da böyle bakıyorsun?
Yiyecek al fare. İnsan var mı diye bakayım. Al fareye bakayım. Abi gel benimle.
Nesin? Söyle. Sesin gelmiyor abicim bak söyle, asarım bak vururum ha.
Abi gel dur dur.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi iki şeyim var size. Tyron Akbaba arkadaşlar Medium diyor, yalan söylüyor. Neden derseniz kilin yerine kadar söyledi. Sol tarafta dedi. Sol tarafa gittiğimizde oradaydı.
Yok oğlum alakası yok. Bak diyorum ki
Diğeri de Jusko muydu neydi? Şeyin üstündeydi.
Akbaba olamaz Emir.
Bu kadar, teşekkürler, bay bay.
Güvercin var, Dodo var.
Ya abi Akbaba adam ya oğlum o zaman kilin nerede olduğunu nereden
Pelikan var. Niye basıyorsun
Medium'um, medium'um.
biliyor?
Medium adam.
Medium. Medium.
Adam medium.
Tamam da kilin nerede olduğunu nereden biliyor?
Ya,
Bak dedim ki haritanın sağ tarafına doğru bir yerde kill çıktı kesinlikle dedim.
oluyor?
Hani biz sol taraftayız ya. Sol tarafın hepsine baktık. Sağ tarafta bizim olmadığımız
Yok.
Haklı.
taraf sağ taraf oğlum.
Bizim olmadığımız yer sağ taraf.
Abi bence Tyron Akbaba'sın ya.
Akbaba yok oğlum oyunda Akbaba yok.
Akbaba olamaz. Dodo var, güvercin var, pelikan var.
Ya medium sadece kilin ne kadar olduğuna göre
Abi rastgele diye bir şey var ya. Rastgele var rastgele.
Ya güzel yavrum.
Abi 3 tane tarafsız yok mu oyunda?
Geldi başkan. 3 tane tarafsız var ve üçü de açık zaten. Dodo kuşu, güvercin, pelikan. Akbaba olma ihtimali 0.
Ya Emir sen niye birini astırmaya çalışıyorsun ya?
Ben size bir şey diyeyim bak Arifcan olsun olabilir.
Ben ya Dodo'yum ben.
Neden biliyor musunuz?
Abi ben adamı savunuyorum Felahattin. Niye ben?
Yo yo dur bak. Şimdi dedi ki sağ tarafta olabilir dedi. Bunlar muhtemelen sol tarafta 3 kişi falan.
Kimle beraber dedim? Hayır.
Sağ tarafta kill varsa sağ alttan sen geldin.
Felahattin 5 kişi beraber 5 kişi kill aradık.
Ha sen de mi vardın orada? Pardon o zaman.
Yok yok şey Arif
Evet.
Hayır ben sağ alttan gidiyordum
abiyle beraberdik.
He o zaman tamam.
oğlum. Kile doğru sağ alttan gidiyordum.
Arif abiyle beraberdik. Jusko da üstündeydi anlamadığım şekilde.
Emir ama birini astırma taraftarı.
Geçe basar mısınız? Geçe basar mısınız?
Alakası yok abi ya böyle şey mi var?
Ben orada 5000 kişi falan gördüm. Bak güvercin de olabilir.
Ya şey hemen basmayın şu killere ya.
Arif abi güvercin, Arif abi güvercin belli oldu.
Oğlum Jesuko kilin başında değil mi Demir?
Bana da öyle geliyor. Yanlış yaptık bence ya. Çok yanlış yaptık. Kim asmamız gerekiyor bilmiyorum ki.
Işınlandı lan. Oo Ferhat'ın abi. Kolay gelsin de orada görev mi var? Yok ben böyle görev yok.
Astralim çıkacağım birazdan. Astralim birazdan çıkacağım.
Ha.
Ne olacak bu işler Semih?
Bak astralim diyor adam.
Felahattin Astral'de vay vay. Oğlum bak Jesuko.
Bu mu?
Anlamadım.
Ha bu mu?
Abi tamam ya, Arif Arif. Biri Arif, diğeri de Emir ya.
Abi ben katil değilim. Emir. Aşağıda Jesuko'nun önünde değil miydik ki?
Gitmedi mi lan o?
Evet, evet, oradaydı.
Geldiğimizde. Biz niye
Abi ya.
Ne oldu?
Niye bastın Mortis?
Duman Pro diyordu ki sabot oradaki
Evet. Aynen.
şu anda su sabotajı verildi.
Aynen.
Yani katil.
Kim?
Oğlum Düdüman Pro hayatta değil.
Lan?
Tam adam ölmeden önce Semih'in katil.
Ödümen öldü. Ne?
Ya.
Adam ölmeden önce Semih'in katil olduğunu
Ne alaka?
Ne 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 ne?
sabotajını yaptığını söyledi.
Ne dedi?
Oğlum.
Şu an su sabotajı verildi.
Oğlum Emre'nin videoları izle.
Adam su sabotajını yapmıştı zaten.
Abi ne oldu ben anlamadım şimdi.
Kim katil şimdi? Kim katil? Kim katil?
Kim ha kim oldu?
Abi Duduman
Kim olduğunu diyor da asmıyorlar.
Bence Semih katil.
da ölmüş oğlum.
Abi ne alaka, bunu ne düşünerek verdin bunu?
Size bir şey diyeyim mi? Şu anda köylülerin kazanma
Ya biz Jesuko'yu niye konuşmuyoruz hala?
Gerekirse Ne biliyorum.
ihtimali sıfır.
Bilmiyorum artık.
Ya bak Felahattin biz kili bulduğumuzda Jesuko başımdaydı.
Abi saçma sapan şeyler düşünüyorsunuz gerçekten.
Görev yapıyorum demiş gibi.
Aynen.
Sen ne yapıyordun Jesuko orada? O zaman ha söyle bakayım ya, konuşmadık onu hiç.
Niye onu konuşmadık?
Harbiden ha basmayın oğlum, görev yapar.
Saçma sapan şeyler için basıyor.
Orada görev yapıyordum, görmedim diyor bir de.
Görevim yarıda kaldı.
Abi ben bir tuvalete gidiyorum.
Tam git de bari öldüremezsin.
Vallahi kaybedeceğiz gibi bir hissiyat var.
<laughs> Bize ne oğlum?
Abi ben tuvalete gidiyorum.
Güzel taktik bu arada ha.
<laughs> Ben de gidiyorum ben de.
Ya.
Ben de gidiyorum. Herkes gitsin abi yanına hadi.
Aynen.
Hadi hadi.
Hadi ben de gittim tuvalete. Çok zor ya. Ya bir Emir biri sensin, diğeri de şey.
Abi talih kuşuyum. Talih kuşuyum.
Arif.
Cidden talih kuşuyum ya. Arif abi güvercin. <laughs> Var mı var mı?
İkra.
Ha, bak hatırladı sana.
Hatırlamadım ya, az önce astraldeyken duydum.
Nereden hatırladın abi?
<laughs>
<laughs>
Hey. İkra nasılsın?
Duymuyor ki şu an, kulaklık var ya abi bende.
Ha, tamam.
Gülüyor sadece.
<laughs> Yavrum.
Kanadalı.
Evet, açıkla bakayım tuvalete giden arkadaş ne yaptın Semih? Tuvaletteyken mi yaptın? Tuvalette değilken mi?
Abi şerif olarak kestim, bana casusum dedi. Onu sordum.
Demedi ki oğlum.
Adam sana niye casus
olmamış, bir dakika. Mortis'te gibi gidiyordum, Mortis hiçbir şey olmamış gibi. Benim sesim gelmiyor mu?
Geliyor kanka da konuşma çocuklar ya.
Ne
Ne bileyim yani, yalan mı bulamıyorsunuz? Ben mi yardımcı olayım? Abi görmedim.
Ben arıyorum ya. Ben yalan arıyorum.
Lan adam kesti, ben ne alakası var?
Ya oğlum şu an Semih de mi katil katil diye bas bas bağırıyor.
Gönlümden gelene verdim gitti ya.
Adam kesti. Geç gözümün önünde kesti.
Adam zaten şerif
Şerif midir değil midir bilmem.
Ben gönlümden gelene verdim ya.
Bana vermedi Rize.
Rize sen şerif misin?
Ne yapacaksın abi?
Ya abi Rizeli'ye ver ya. Ne yapacaksın abi diye bir cevap mı var anasını satayım?
Rizeli kesin.
Ya söylemek istemiyorum ya, Allah Allah.
Aa, bana vermişler.
Ben verdim abi.
Bakın başkandan uzak durun.
Ben böyle takım arkadaşını.
Adam kesebilir.
Master of Forms senin nickin neydi Master of Forms? Şeydeki Guzguz'daki nickin. Ah. Vurma vurma vurma. Vurma <laughs> Emir. Emir vurma.
<laughs> Hadi git abi.
Zaten Arif.
Bak Emir'im.
Arif senin rolün ne?
Kesin benim. Ben masum biriyim.
Güvercin.
Söylemek istemiyorum.
Güvercinsin.
Şimdi söylersem ifşa alırım.
Güvercinsin kanka, tamam.
İfşa alırsam iyi şeyler olmaz.
Tamam tükür de tükür de git hadi, tükür de git.
Puh.
Telefonumu versene.
Tamam kanka. <laughs>
Artık
Kesebilir. Evet. Arkadaş bir kişi.
Nerede? Nerede bu? Güzel şimdi.
Ha şerif misin ya?
Ha?
Vur beni.
Ne oldu arkadaşlar?
Vur beni.
Sen Rizeli, sen nesin?
Vur beni hadi.
Vur bakayım.
Vur hadi. Vur beni, vur beni, vur beni, vur beni, vur.
ben değilim. Ben seni nasıl ya abiler.
Vur vur hadi, şerifsin ya.
Ne var?
Tyrone sen medyumdun değil mi? Baksana bir.
Abi neredesin? Abi neredesin? Bulamıyorum seni.
Bakıyorum kill çıkmıyor şu an.
Abi
Kill yok, kill yok.
Ha tamam.
geçen tur rolümü söyleyecektim sana, benim rolüm kanunsuz abi.
Şu an kill yok.
Kanunsuz mu? Lan bu ne?
Hala kill yok.
Herkes ya kanunsuz ya şerif. Tamam Mortis.
Hala kill yok.
Şerif kanunsuzsan şeye sık o zaman. Rizeli'ye sık.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Neden ben? Neden ben?
Abi vallahi
Neden ben mahkumum? Neden ben mahkumum?
Rizeli sen oğlum sen şerif misin?
ben yapıyorum.
Abi siz yapın.
Yaklaşma. Yaptım.
Hala kill yok.
İkra TR şu zile bassana. Zile bas zile. XKTR.
Basma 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 basma.
Ya abicim.
Basma.
Güvercin var güvercin.
Ne oluyor oğlum?
Abi.
Oğlum demin yürüyemedim ben.
Ha, çok güzel. Ben kimi bırakmıştım? Aşağıda Emir'i bırakmıştım arkadaşlar ben şeyin orada, polis merkezinin orada. Kimle beraber bırakmıştım tahmin edin. Çok zor değil. Rizeli ile beraber Emir'i bıraktım. Ağırçan Oğuzhan da ölmüş. Yanımızda kim yoktu o arada?
Bu arada iki kişi aynı anda öldü. İki kişi aynı anda öldü.
Abi bir şey diyeceğim.
Tam sen zile basmadan önce ben baktım.
O zaman
İki kişi aynı anda öldü.
Tamam, yanımızda kim yoktu kanki? Jesuko ile Rizeli yok değil
X Kral
abi
mi?
vardı.
Rizeli, Kral bir de Jesuko yoktu.
Ya hayır, kral yanımızdaydı. Jesuko ile Rizeli. Bak Rizeli ilk önce asalım.
Ya o zaman Jesuko'yla Rizeli yoktu.
Rizeli ne diyorsun bu konuya? Halil teşekkürler takip için.
Abi diyeceğim bir şey yok. İstersen asın yani.
Tamam rolün ne?
Asya zaten de yani mesela diğer takım arkadaşınız Jesuko mu?
Evet abi.
Tamam. Bu kadar ya. <laughs> Bu oyun bu kadar zor olmasa gerek.
Tamam bence bu Dodo abi. Ben yanlışlıkla verdim de kesin Dodo.
Çok teşekkürler.
Oğlum.
Doluydum arkadaşlar. <laughs> Oyun kolay kolay kolay.
Dermokles 13. Teşekkürler kankim. Hoş geldin. Sağ ol.
Çok kolay.
Cidden şaka yapıyorsun ya. Abi şaka yapıyorsun ya.
O Felahattin'i bir yiyemedim ben.
Sen neden beni kesiyorsun koçum?
Kanka Rizeli gözünüzün önünde öldürmedi mi sizi?
<laughs> Ya oğlum ben yanlışlıkla kestim.
Yok yuttular oğlum bizi. Kral TR yuttu.
Sen neden beni kesiyorsun kardeşim?
Allah Allah.
Neden?
<laughs> Yanlışlıkla kestim ya.
Seni yutturacaktı Felahattin. Seni yutturacaktık zile basmadan Kral TR cesaret edemedi.
Valla.
Tutamadı.
<laughs>
Ya adamı
Bak adama dedim ki şurada
Vallahi. <laughs>
kesiyorum diye
adama dedim ki double yapalım gel dedim. Geldi beni kesti ya. Of, kafayı yiyeceğim.
Ya Semih ağzından çıkar şunu. Yanlış anlamadı.
Tamam abi.
Ben bir şey